Efendim, Kanal üç ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyorum. Yasin Köksal ben. Kafanızdaki sorulara cevap bulduğunuz program Geniş Açı'ya hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu akşam yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ancak Antalya'dan bir konuğumuz var. Efendim, neleri konuşacağız bu akşam? İsterseniz hemen onları aktarayım sizlere. Suriye'yi konuşacağız efendim. Yani dış politikayı konuşacağız. Bölgede neler oluyor? İmralı'da neler oluyor? Bugünkü görüşmenin Türkiye'yi hangi sürece götürecek, bunları konuşacağız. Anayasayı konuşacağız. Açılımı konuşacağız. Muhakkak bu manada Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili Profesör Doktor Sayın Yusuf Ziya İrbeç'e sorularınız olacaktır. iki yüz yetmiş iki alan koduyla birlikte iki yüz kırk altı otuz altı çift sıfırdan bize soru gönderebilirsiniz. Aynı zamanda kanut yazıp bir boşluk bırakıp soru ve düşüncelerinizi yazdıktan sonra otuz sekiz otuz dörde mesaj atarak mesaj yoluyla da bize ulaşabilirsiniz. Efendim, Geniş Açı başlıyor. Sevgili izleyiciler, bugün B D P'nin üç milletvekili İmralı'da APO'yla görüştü. Bunun neticesinde yeni bir anayasa muhakkak görüşülecek. Geçtiğimiz günlerde Numan Kurtulmuş'la birlikte bir anayasa yapılması yönünde APO'nun bir telkini vardı.
APO bugünlerde biraz daha masum, biraz daha sevimli mi gösterilmeye çalışıyor? Bunları konuşacağız. Tabii ki dış politikayı konuşacağız. Suriye'yi konuşacağız ve açılım sürecini konuşacağız efendim. Kimle konuşacağız? Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili Profesör Doktor Yusuf Ziya İrbeş'le. Sayın İrbeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin Bey.
Teşekkür ediyoruz ee, Sayın İrbeş. Sevgili izleyiciler, muhakkak sorularınız olacaktır. Biraz önce de söyledim ya, ancak iletişim bilgilerini isterseniz tekrar hatırlatayım. Telefonunuzun mesaj bölümüne girip kanal üç yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra soru ve düşüncelerinizi yazıp otuz sekiz otuz dörde gönderiyorsunuz. Ayrıca iki yüz yetmiş iki alan koduyla birlikte iki yüz kırk altı otuz altı çift sıfırdan bize ulaşmanız mümkün. Twitter'dan da bize soru gönderebilirsiniz. Geniş Açı Kanal üç ya da bir Yasin Köksal adresinden. Hocam isterseniz önce sizi tanıyalım. yirmi üçüncü dönem öncelikli olarak AK Parti'den e, meclise girdiniz.
Evet. Tabii.
İstifa ettiniz, Sayın Başbakan'ı eleştirdiniz. E, hemen akabinde de e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Antalya Milletvekili olarak e, meclistesiniz şu an. Kendinizden bahsetmek gerekirse neler söylenilebilir?
Tabii. Kısacası ben Antalya'nın e, bir köyünde, Kaş kazasında, Üzümlü köyünde doğdum. E, o dönem e, tabii bugünün imkanları yoktu ama buna rağmen azmin elinden hiçbir şey kurtulmuyor. Ben garsonluk yaparak, e, lokantalarda çalışarak liseyi bitirinceye kadar beş lisan öğrendim. Fransızca, İngilizce, Almanca, İtalyanca, Arapça. Ve e, dördüncü lisanım olan e, Almanca üç dört aynı e, zamanda öğrenmiştim. Almanca ve İngilizce.
Evet.
E, o lisanla Viyana'ya, Viyana'da üniversite eğitimine başladım. Ve hı hı. üniversiteyi Viyana'da bitirdim. Viyana'da doktora yaptım. E, dünyadan o dönemde on iki öğrenci alıyorlardı. Viyana Diplomat Akademisi'ne girdim. Daha sonra Rusça öğrendim. Daha sonra İspanyolca öğrendim. Bu arada da dünyadaki gelişmeleri çok yakından takip edecek e, bir eğitim seviyesini elde etmiş oldum. Hı hı. Bu çalışmayla olan bir hadise. Paris'te École Nationale d'Administration'a gittim. Hep burslu okudum. Doktoramı mükemmel dereceyle bitirdim. Hı hı. Daha sonra Türkiye'ye gelince Türkiye'de bir Odalar Birliği'nde ilk önce. Daha sonra
Evet.
Bilkent Üniversitesi'nde sekiz sene hocalık yaptım. Afyon'un benim açımdan çok önemli bir yeri vardır. Çünkü Afyon'da da hocalık yaptım. bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan altı doksan sekiz yıllar arasında.
Sayın Akçan'la birlikte sanırım.
Evet, o dönemde e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde dekan yardımcılığı görevini de üstlenmiştim. Hı hı. Burada gelişmekte olan bir üniversiteye o dönemde katkı sağlamak bizi çok mutlu etti.
Evet.
Ee, Antalya'ya gidiş gelişlerde hep geçtiğimiz yer, kavşak noktası Afyon. Onun için Afyonlu hemşerilerime, çünkü e, bir noktada hemşeri gibi bir ilişkimiz oldu burayla.
<laughs> Evet.
E, onlara da buradan selamlarımızı iletiyoruz. E, Daha sonraki süreçte iki dönem rektörlük yaptım. Üsküp'te bir üniversite kurdum. Yani kurucu rektördüm. Uluslararası ilişkiler alanında makaleler yazdım. Hı hı. Etkili programlarım oldu şu ana kadar. Mesela dün ben e, ayın yirmisinde çarşamba günü e, yirmi ülkeden Dışişleri Bakanlarının, Maliye Bakanlarının olduğu bir toplantı düzenlenmişti Suriye konusunda Londra'da. Hı hı. O toplantıya e, şeref konuğu olarak davetliydim. Orada bir konuşma yaptım. Çok ilgi çektiği için, çünkü benim biraz sonra da anlatacağız, e, farklı düşünüyorum Başbakanın ve Türk hükümetinin şu andaki politikasından, hem İmralı konusunda hem Suriye konusunda. Onun için de dün e, Arab News Network A N N'de bir programa davet ettiler. Hatta dün o programı e, o programa katıldım. Arkasından çok hızlı bir şekilde dün saat iki civarında Ankara'ya geldim. Oradan da ayağımızın tozuyla buraya geldik. Yarın da yine Ankara'daki çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet.
Böyle bir e, tempolu hayat.
İyi geldiniz, hoş geldiniz Sayın İrbeç. Ee, ne oluyor efendim? O haritamızın alt kısmında Arap Baharı dediğimiz o rüzgar neredeyse bizi de çarpmaya başlamıştı.
Şimdi bahar, bahar deyince çiçeklerin açtığı, mutlulukların hissedildiği, sevgilerin paylaşıldığı bir zaman dilimi anlaşılır. Burada sevgiler paylaşılmıyor. Hı hı. Sevgiler paylaşılarak artar. Burada bir katliam oluyor ve Müslüman kardeşler arasında bir katliam oluyor. Siz bu katliamda taraf tutamazsınız. Hı hı. Bu çok tehlikeli bir iş.
O zaman niçin bahar Sayın İrbeç? Yani ismine niçin bahar denildi?
Şimdi burada bir bahar yok. Burada bir sıkıntılı süreç var. İlk önce iki sene ön, aşağı yukarı iki sene önce Sayın Başbakan hı hı. çok samimi, sarmaş dolaş denebilecek seviyede bir ilişkideydi. Şu anda ise bu ilişki tersine dönmüş durumda.
Evet.
Bunun baharla veya başka bir e, iklimle açıklanması bu mevsimlere yazık olur. Yani mevsimlerin bir anlamı var.
Evet.
Bir ilkbaharın, kışın, sonbaharın bir anlamı var. Burada bir trajedi yaşanıyor.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'ye üç yüz binin üzerinde tahmin edilen verilen bir rakamlar var. Ama verilen rakamların dışında bir de kontrol dışı gelenler var.
Evet.
Neredeyse bir milyar T L'ye ulaşacak da bir hükümetin insancıl sebepler dolayısıyla yaptığı bir harcama var. Şimdi burada bahardan ziyade bu insanların acılarının dindirilmesi gerekiyor. Bu acılar bu şekilde dinmez. Biz daha önce ben e, AK Parti'den, A K P'den ayrılma sebeplerinden bir tanesi şuydu. Açılım denen şey daha güzellere gidecek bir yolsa desteklenebilir. Hı hı. Ama Türkiye'de her nedense bir kutuplaşmaya gidebilecek yol tercih edildi. Kutuplar ön plana çıkarıldı. Efendim hangi millettensiniz? Hangi gruptansınız? Çerkez misiniz? Kürt müsünüz? Türk müsünüz? Yörük müsünüz? Ee, işte Laz mısınız? Son olarak benim İstiklal Ma- Marşım'ın yazarı Mehmet Akif Ersoy. Ee, burada e, Mehmet Akif Ersoy'un e, şimdi burada hatırlamışken onunla ilgili belki bir e, e, o dönemki bu dönemi anlatan e, bir bölgeye belki atıfta yapmak istiyorum. Onun çok güzel bir şiiri vardır Mehmet Akif Ersoy'un.
Hı hı.
E, o şiiri e, şu anda hatırıma geldiği için hemen belki e, söylemekte e, e, milli mücadele dolayısıyla Mehmet Akif Ersoy şöyle söylüyor. Bakın. Birlik ve kardeşliği bozmak için her türlü fitne ve fesadın, fesadın kol gezdiği bir dönemde.
Hı hı.
Tam ne zaman? altı Mart bin dokuz yüz on üçte. Şu anda da Mart ayına gelmek üzereyiz.
Evet.
Bir asır önce. Milli şairimiz şöyle haykırıyor. Diyor ki artık ey milleti merhume sabah oldu uyan. Sana az geldi ezanlar diye ötsün mü bu çan? Ne Araplık ne de Türklük kalacak, aç gözünü. Dinle Peygamber-i Zişan'ın ilahi sözünü. Türk Arapsız yaşamaz, kim ki yaşar der delidir. Arap'ın Türk ise hem sağ gözü hem sağ elidir. Veriniz baş başa zira sonu hüsran-ı mübin. Ne hilafet kalıyor ortada billahi ne din. Medeniyet size çoktan beridir diş biliyor. Evvela parçalamak sonra da yutmak diliyor. Arnavutlar size ibret olacakken hala ne bu şuuride siyaset ne bu fasit dava. Görmüyor gittiği yanlış yolu zannım çoğunuz. Size rehberlik eden haydudu artık kovunuz. Bunu benden duyunuz, ben ki evet Arnavutum, başka bir şey diyemem, işte perişan yurdum. Şimdi başbakan kendi milletvekilinin ben Arnavutum demesinden övünmeye başlıyor. E biz Arnavutum diyenlere şu ana kadar gönlümüzü, kalbimizi açmışız. İstiklal Marşı'nı yazdırmışız. Bir problem yok. Ama siz bugün Bunu gruplara hürriyet bazında değerlendirirseniz Türk milletinden tepki görürsünüz. Hı hı. Siz Arnavut'um diyen birisini savunurken otuz bin ile kırk bin arasında insanın katili olan bir bebek katiline bugün dayanacaksınız ve orada bu kişi sayesinde barış gelmesinden bir medet bekleyeceksiniz. Medet umacaksınız. Yanlış olan budur. Şimdi ben Londra'dayken e, P Y D işte Suriye'nin kuzeyi bizim güneyimiz. Hı hı. P Y D bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz Abdullah Öcalan'ı destekliyoruz. Bunun altında yatan nedir birinci planda? Bunun altında yatan efendim e, Esad'ı biz orada zor durumda bırakalım ama bu arada beri taraftaki bebek katili bizim güzelimiz olsun. Böyle bir mantık olamaz. Böyle bir mantıkla biz bir yere gidemeyiz. Bebek katili bebek katilidir. Katil orada da katildir, burada da katildir. Hı hı. Yani insanlar ölüyorsa, insanların ölümüne birileri sebep oluyorsa, buna cihat diye birileri yine e, oralarda e, çeşitli gruplar halinde bu e, terör örgütü olabilir, farklı bir şey olabilir. Bunları yapıyorsa biz bunların önüne ancak masada bu olumsuzlukları temizleyecek bir görüşmeyle geçebiliriz. Bu, bu görüşmenin yolu da efendim e, burada Esad devlet terörü yapıyor. İşte geçen cumartesi günü e, ben e, geçen pazar günü oldu. Cumartesi günü de Antalya'daydı. Bir terör konferansındaydım. Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde konuşulduğu yerde ikinci gün pazar günü Kültür Bakanı geldi. Bir açış konuşması yaptı bir oturumda. Açış konuşmasının özeti şu: Suriye devlet terörü uyguluyor. Ee, onun için Suriye'de e, Beşar el-Esad'ın gitmesi her şeyi çözer mantığı var. Peki biz İsrail'e de dedik e, devlet terörü uyguluyor diye.
Hı hı.
Peki o zaman yetmiş, yetmiş bin olmadı ama şu anda e, yani bazı rakamlar yetmiş bin üzerine de çıkıyor. Biz de altmış beş yetmiş bin arası da diyelim bir e, sayıda ölen Müslümandan bahsediyoruz. Ölen Suriyeli insandan bahsediyoruz. Şimdi orada ölen o Suriyeliler Bir taraftan ölmedi ki, iki taraftan da öldü. Hem Esad tarafından ölenler var, hem Esad'ın karşısında olanlardan.
Hocam biraz geriye gidelim.
Evet.
Orada bir katliam var.
Evet.
Bunun e, bilincindeyiz. Sadece şunu merak ediyorum. Arap Baharı diye adlandırılan o karmaşa, o kavga, o kıyamet diyelim.
Hı?
Niçin başladı? Nasıl başladı? Oradan girersek eğer, ya da amaç ne e, bunda, bu ba- baharın, e, Arap Baharı'nın amacı ne?
Şimdi bakın, e, bölgede, bölge dünyanın, yani Orta Asya ile birlikte enerji kaynaklarının yüzde yetmişe yakınını, enerji kaynaklarının yüzde yetmişe yakını bu bölgeden temin ediliyor. Yani bölge enerji kaynaklarının yüzde yetmişe yakınını dünya piyasasına sunan, temin eden bir bölge.
Hı hı. Hı hı.
Bu gibi yerlerde kriz eksik olmaz.
Evet.
Sıfır e, dı, sorunlu dış politikada olmaz.
Sorun.
Bura so, meselelerin, sorunların çok olduğu yerlerdir.
Hı hı.
Güç savaşları vardır. Siz burada barışı sağlamak istiyorsanız güç dengelerini bulmanız lazım. Buralarda kimler etkilidir? Türkiye'nin belirli bir etki sahası vardır. Ee, efendim İran'ın belirli bir etki sahası vardır. Rusya'nın belirli bir etki sahası vardır. Daha fazladır. Çünkü Tartus limanında aşağı yukarı e, Akdeniz'de e, söylentiler iki yüz yıllık bir anlaşmanın olduğu yönündedir.
Hı hı.
Bu iki yüz olur, yetmiş olur, elli olur.
Yani.
Ama orada bir Rusya'nın yaptığı anlaşma var.
Hı hı.
Amerika var bölgede. Amerika Birleşik Devletleri. Bölgede aynı şekilde İngiltere var. Şimdi bu güçler arasında sizin yapmanız gereken nedir? Bu Arap Baharı'nı değerlendirirken biz mal ihraç edelim. Mal ithal edelim. Biz yine hizmet ihraç edelim, ithal edelim. Ama biz demokrasi ithal etmeye veya ihraç etmeye kalkar isek o zaman ithal ettiğiniz zaman Türk halkıyla karşılaşırsınız. Bu bize uymuyor diyebilir.
Hı hı.
Şu anda bir ithalat söz konusu, anayasa yapımı konuşacağız. Tamamıyla bir garabet. Niye tamamıyla bir garabet? Ergun Özbudun da aynı şeyi söylüyor. Ben söylemiyorum. Daha önce anayasa çalışmalarını Sayın Başbakan'la yürüten Ergun Özbudun, Profesör Doktor.
Hı hı.
O da söylüyor. Bu anayasa bir garabet diye. Çünkü burada bir ithalat söz konusu. Ama Türk halkına uymayabilecek, Türk halkına sorulmadan yapılmaya çalışan, diktatörlüğü andıran bir ithalat söz konusu.
Hı hı.
Aynı mantıkla biz demokrasi ihraç edeceksek O zaman da bizim kişi başına milli gelirimizin belirli bir seviyede olması lazım.
Hı hı.
Yani dünya nüfus, dünyadaki ekonomik nüfuzumuzun bir yerlerde olması lazım ki bu et, olumsuz etkileri dengeleyebilelim.
Evet.
Şimdi bizim e, kişi başına milli gelirimiz Sayın Başbakan on bin dolar diyor. Efendim bunu iki bin beş yüz dolardan oraya çıkardık diyor. Bu ise yüzde yüz lira dört yüz liraya çıkmış demektir. on sene içerisinde yüzde üç yüz artış demek, yüzden dört yüze çıkmış demek. Ne kadar? Yıllık bazda yüzde otuz civarında büyüme demektir. Ha, kümülatif olduğu zaman bunun manası yıllık bazda yüzde on dokuz büyüme. Bu yılki büyüme yüzde iki, yüzde üç tahmin ediliyordu.
Evet.
Yüzde iki olacak.
Hı hı.
Ortalama büyüme de yüzde yedi hiçbir zaman geçmedi memlekette. Şimdi bu Türk halkına Sayın Başbakan yüzde yedilik büyümeyi yüzde yirmilik büyüme olarak satıyor. Onun için de ben Suriye'ye demokrasi ihraç ettim diye edeceğim diyebiliyor. Bu da bir satış yöntemidir. Ama burada önemli güçler çarpışıyor. Önemli güç odakları var. Onun için demokrasi, hele Orta Doğu'ya demokrasi ihraç etmek o kadar kolay bir iş değil. Orta Doğu'da egemen güç olacaksınız. Orta Doğu'ya bir köşe yazarı diyor ki siz Orta Doğu'ya ne kadar girerseniz Orta Doğu'da size o kadar girer diyor. Bir köşe yazarı geçenlerde okudum. Hakikaten tehlikeli. Hele hele Suriye çok tehlikeli alanlardan bir tanesi. Bakın niye tehlikeli Suriye? Şimdi biz azınlık haklarından bahsediyoruz. Birinci öncelikli olarak azınlık çoğunluk meselesini bir tarafa bırakıp herkesi aynı seviyede değerlendiren ferdi hürriyetleri bir seviyeye getirilmesi söz konusu. Hı hı. Başbakan bunu yapmıyor. Başbakan e, grup hakları konusunda hassas ve Türkiye Cumhuriyet vatandaşlığı diye bir şey, e, bir e, marka oluşturmaya çalışıyor. Ama Türklük diye dünyada bir marka var. Türk dediğiniz zaman her tarafta anlaşılıyor. Siz bu anlaşılan markayı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığında bulamazsınız. Hı hı. Türklük bir e, bir kimliktir. Bir kan bağı ile ilgili bir hadise değil. Hristiyan olan birisine de Türk diyebiliyorsunuz. Türk olmayan birisine de Türk diyebiliyorsunuz. Ya Türkiye'de yaşayan herkes anayasanın altmış altıncı maddesine göre e, Türk vatandaşı olan herkes e, diline, dinine, ırkına, rengine bakılmaksızın Türk olarak tarif edilmiş. Bu bir tariftir. Geleneğimizde de böyle bir şey var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurmuşsa, Osmanlı döneminde Osmanlı Devleti'ni kim kurmuşsa, Selçuklu döneminde Selçuklu Devleti'ni kim kurmuşsa bunların adıyla anılıyor. Mesela Osman Bey kurmuşsa Osman Bey'in adıyla Osmanlı Devleti oradan geliyor. Şimdi Türkiye kurulurken e, Türkistan e, isminin ön plana çıktığını biliyoruz. Fakat Rusya'nın o dönemdeki itirazı dolayısıyla Türkistan denmemiş bu Anadolu parçası da Türkiye denmiş. Hı hı. Ve yine Türklük burada birinci planda ele alınıyor. Şimdi Arap Baharı dediğiniz bölgede bir sürü, sadece Suriye'de yüzde kırk beşi, yirmi iki milyonun yüzde kırk beşi aşağı yukarı on milyona yakın insan azınlıktır. Sünnidir, Şiidir, e, efendim Alevidir ve başka Dürzi'dir, Hristiyandır. Farklı azınlıklardan on milyona yakın insan var.
Hı hı.
E şimdi bu insanlara barış getireceğiz diye dengeleri bozduğunuz anda barış gelmiyor. Sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz. Bakıyorsunuz İran'ın farklı bir etkisi var bölgede. Türkiye'nin farklı bir etkisi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı bir etkisi var. E, Fransa'nın farklı bir etkisi var. Fransa, işte Arap Baharı dediğiniz bölge nereden başladı? Kuzey Afrika'dan başladı. Evet. Fransa'nın daha etkin olduğu bir alandır. Oradan başladı. Daha sonraki dönemde İngiltere'nin veya Amerika'nın daha fazla etkili olabildiği bir alana geldik. Hangi alan? İşte e, Libya ve Mısır. Buralarda. Şimdi yalnız oralarda Rusya yoktu. Yani Rusya'nın etkisi daha düşüktü. Şimdi Suriye'de Rusya da geldi, İran da geldi, Çin de geldi. Yani Rusya'daki e, etki alanı çok genişlemiş durumda ülkelerin. Çin'in etkisi var Rusya üzerinde. E, e, şey e, Suriye üzerinde, özür diliyorum. Çin'in etkisi var. Rusya'nın etkisi var. E, İran özel bir e, önem veriyor. Michel Eflak Baas Partisi'nin kurucusudur. Fransızların etkisi vardır orada bin dokuz yüz kırk yedide. İngilizler var, Amerikalılar var. İsrail var. E bunların hepsi bir arada olunca siz ben bu problemi tek başına çözerim diyorsanız çözemezsiniz. Kusura bakmayın. Onun için de şu anda e, efendim, efendim problem Esad gidince çözülür. Beşar el-Esad gidince çözülür. Çözülmez. Problem daha da karmaşık hale gelir. Onun için biz Beşar el-Esad'ın gitmesi her şeyi çözecektir. O devlet terörü yapıyor. Beri taraftakiler masum insanlar mantığıyla probleme yaklaşamayız. Ben e, uluslararası Yayınları yakından takip eden, müzakereleri yakından takip etmeye çalışan, e, tabii e, şu anda açık, bazıları açık müzakereler, bazıları bizim takip edemediğimiz müzakereler olabiliyor. Yine tartışmaları takip eden birisiyim. Şimdi tabii benim e, yedi lisanı konuşabilmem, Rusya'da olanları Rusça takip edebilmem, işte Almanya'da olanları Almanca, diğerlerini aynı dilinde Arapça takip edebilmem vesaire. Buna bana bir avantaj getiriyor. Onun için biraz ilgileniyorum bölgeyle. Gördüğüm kadarıyla Başbakanın yaklaşımı yanlış.
Hı hı.
Biz burada sıfır sorun diyerek bir yere varamadığımız gibi Beşar el-Esad gittiği zaman her şey düzelir mantığıyla da bir yere varamayız. Bu mantık, bu bakış, bu görüş açısını değiştirmemiz gerekiyor.
Ama Sayın İrbeç, e, Suriye'de de Esad e, felaket bir katliam yapıyor. E,
Katliamı kimse desteklemiyor.
hı hı.
Katliamı destekleyen yok. Yani herkesin yanlışlarının masada buluşturulması ve bunların önlenmesi lazım.
Ama bunu birkaç defa denediler. Başarılı da olmadı. Nasıl bir çözüm yolu izlenecek o zaman?
Şimdi burada bakın e, Tartus bölgesinde, Tartus, Rusların e, bir üssü var.
Hı hı.
E, Lazkiye ve o bölgeyi, Akdeniz bölgesini Ruslar terk etme, etmek istemiyor. Ne pahasına olursa olsun. Bu taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin belirli bir yaklaşımı var ama müdahaleye direkt olarak sıcak bakmıyor.
Hı hı.
İngiltere ve İsrail konuşmaktan çekiniyor. Konuşmuyor. Çekinirken bunu görüşü olmadığı için değil, konunun karmaşık olduğunu olduğunu bir şekilde ihsas ettiriyorlar.
Hı hı.
Onlar, Fransa fazla konuşmuyor. İran direkt müdahalesi var İran'ın. Türkiye'nin direkt e, bir görüşü var. Esad gitsin diye. O zaman burada şunun veya bunun gitmesi değil problem. Problem tarafların hepsinin bir arada e, bir çözüme doğru yaklaştırılması olayıdır.
Hı hı.
Olmadığı takdirde e, Suriye öbür ülkelere benzemiyor. Dedim ya, azınlıklar ve bu kimyasal gaz olayında Rusya, e, Suriye dünya ülkeler arasında ön planda gelen bir ülke. E, bu tehlikeli bir iş. Bunun <clears throat> üretilmesi de kötü insanlık açısından. Kimse bunu tercih etmez. Hem kullanılması da çok kötü.
Hı hı.
Şimdi kullanıldığı anda bu böyle bir silah en azından ölü sayısı bir milyonu geçer.
Çok tehlikeli bir iş.
Sayın İrbeç, orada duralım. Daha doğrusu orada bir virgül atalım isterseniz. Kısa bir reklam arasına gitmek zorundayım. Sonra kaldığımız yerden, yani Suriye'den devam edeceğiz.
Tamam. Ta, tabii memnuniyetle.
Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili Profesör Doktor Yusuf Ziya İrbeç ile hem dış politikayı değerlendiriyoruz. Biraz sonra da ülke gündemine döneceğiz efendim. Kısa bir reklam arası.